Verimlilik ya da verimsizlik hakikaten çok önemli kelimeler. Ofisteki bu tedarik noktasındaki verimliliği düşündüğümüzde insanların alışverişi birçok ürünü barındıran yerden tedarik etmesi çok önemli. Peki bunu nasıl yapacak? Bir kere tedarikçinin müşterilerine sunmuş olduğu hizmetleri tabii sorgulayacak. Nasıl hizmetler veriyor? Eğer işini kolaylaştırıcı önerilerde bulunuyorsa bu tedarikçiler hakikaten güzel. Ama yoksa sizin ürününüz bittiğinde veya sıkıştığınızda siz firmayı arayıp bu ürünü istiyorsanız bu tedarikçi tarafında çok verimli kabul edilmiyor yeni dönemde. Yeni dönemde artık istiyorlar ki firmalar bizi takip etsinler. Yani benim ihtiyaçlarımı görsünler, sistematik olarak görsünler, teknoloji olarak görsünler ve ben aranayım artık. Yani sizin işte Türk kahveniz bitmek üzeredir, kartuşunuz bitmek üzeredir. Sizin alımınız periyodik olarak budur. Sizin bakın şunları öneriyoruz şeklinde düzenli olarak, düzenli derken periyodik olarak o kişileri bilgilendirmeli, rahatsız etmeden bilgilendirmeli, uyarmalı ve yönlendiricili olmalı. Yapı artık bunun üzerine kurgulanıyor. O yüzden Ofiseteslim.com diyoruz.